Yüklenen şu kodların tamamının hakkını vermek. Yani bunun dışında zaten her şey canımızı almaya ne yapmış? Hevesli. Türkiye Gazetesi'nden ilginç bir öneri haberi var. Koli değil hediye çeki verin. Durumumuzu anlatır bu. Türkiye Perakendeciler Federasyonu Başkanı Ramazan'da şirketlere ve hayır kuruluşlarına gıda kolisi yerine hediye kartı vermelerini önerdi. Ömer Düzgün, böylece kişiler kendi ihtiyacına göre alışveriş yapar, yardımlar en doğru şekilde ulaşır dedi. Şimdi saygıdeğer Ömer Düzgün, çok haklısınız. Kendisi evde hangi efendim aza mı kata mı hangi şeye ihtiyacı varsa onu almalı, doğru. Nesi eksikse onu yerine rafına koymalı. Efendime söyleyeyim, hiçbir şey yoksa bir şeyleri de kendi isteğiyle o eski güzel günlerdeki gibi toplayıp yiyebilmeli. Bunda hiçbir sıkıntı, hiçbir beis yok. Ramazan kolisinin içerdiği meselelerde zaten 400 liradan 7000 liraya kadar değişen rakamlar taşıyor. O rakamlarda sıkıntı var zaten. Tüm bunları yani yardımlaşma ayıdır Ramazan, insanların yani fakirin fukaranın bir şekilde varsıl olanların zenginliğine erişebilme ama en azından kokusunu alabilme ayıdır. Yani adil bir dağıtımın ayıdır. Yani ibadetini yaparsın, adil bir şekilde düşünürsün, adil bir dünya düzenine inanırsın, adaletin kendisine inanırsın ve sonuç itibariyle komşun aç yatarken sen tok yatmazsın. Ve bunu sadece hadisten okumak ve oradan idrak ediyormuş gibi yapmak zorunda da kalmazsın. Sonuçta bu işten gelen bir şeydir. Neyse, koli çek fark etmez. Güzel kardeşim, koli ya da çek fark etmez. Daha dün biz sana araştırma raporlarını söyledik. Yani Türkiye'de yapılan market alışverişlerinin %87'si sadece gıda üzerine kurulu. Geri kalanı da işte güzellik malzemesi, temizlik malzemesi vesaire falan filan. %87'si gıdaya koşturan bir millete yani ne çeki verirsen ver aslında Ramazan kolisinin içindekileri alacak. Neyse, sonuçta çeklik duruma ya da hediye kolliği durumuna düşmek bambaşka bir sıkıntı. Ama kimse bundan konuşmuyor. Konuşacak bir sürü şey varken, diploma vesaire her gün bağırtı o bu varken. Ya gelip geçeceksiniz hepiniz. Yıllar da akıyor. Hepimiz gel geç. Yani dolayısıyla dünyanın bir han olduğunu düşünürsek basit yolcularız. Atımızı dışarı, yani eğer zenginsen atını dışarı bağlarsın. Zengin değilsen efendim söyleyeyim, merkebinin orta halliysen merkebinin üzerinde gelirsin, yine atın yanına bağlarsın. Ya o da yoksa tabanvay denilen bir şey var ki insanlığın doğuşundan bu yana zaten idrak ediyoruz. Onunla girersin hana ve girdiğin şeklinde çıkarsın. Ama hırkayla girip kaftanla çıkmazsın. Yani sonuç itibariyle hanın içinde de ne yaşadığın önemli. Yani hanların yıkılıp hanların yerine konduğu bir dünyada yaşamak istemez. Çünkü sonuç itibariyle biz yolcuyuz. Ve zamanı gelince bakın yolcudur Abbas bağlasan.